Evet arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün esnaf arkadaşımızla kışkırtma videosu çekiyoruz. Hadi gelin bunu yapalım arkadaşlar. Beklemede kalın. Selamünaleyküm.
Selam abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasılsın? Bunlar ne?
Onlar mı kulaklıklar abi, yeni geldi.
Oo, arkadaşlar yeni gelen kulaklıklara bakın. Apple'ın kulaklıkları değil mi?
Evet abi. Orijinal birebir.
Ne kadar bunların tanesi? Bu küçük, bu büyük duruyor.
Onlar Pro abi. Onlar beş bin lira, öbürü de dört bin iki yüz T L.
beş bin lira, dört bin iki yüz lira.
Evet.
Arkadaşlar beş bin lira diyor.
Abi ne yapıyorsun ya?
Nasıl ne yapıyorsun abi?
Ya abi atlasana, gözünü seveyim. Para onlar. Ya abi atlasana diyorum sana. Neden atıyorsun benim mallarımı ya?
Sorun ne?
Abi şeyini aldım müşteri. Al anasını sattın mallarımız. Ne yapıyorsun sen abi ya?
Ne yapıyorsun abi?
Paradır onlar, gözünü seveyim ya. Allah Allah ya.
Kardeşim niye böyle bir şey yapıyorsun?
Sokayım tövbe estağfurullah. Niye attın şimdi sen onları?
Tamam. Özür diliyorum senden. Kusura bakma. Özür diliyorum. Çok kusura bakma.
Ne özrü abi olan tövbe, şimdi beni konuşturacağım. Ne varsa attın yere, Allah Allah ya.
Tamam oğlum, öderiz parası neyse. Bir telefon gitmiş. beş altı tane kulaklık gitmiş.
Tamam öde, ver parayı.
Ben İBAN ver. Tamam sakin ol. Niye bu kadar sinirlendin ki?
Abi telefon attın, altı tane kulaklık attın, gözünü seveyim, cuma cuma beni konuşturacaksın ya.
Tamam. O zaman senden bir isteğim var. Bizim, bizim YouTube kanalındaki beş kişiye kulaklık ya da kılıf hediye edebilir misin?
Ne istiyorsun benden? Ben mi?
Evet.
E attın hepsini zaten yere, hediye edeceksen de edeceğim kalmadı ya, Allah Allah.
Tamam. O zaman kılıf. Kılıf, kılıf hediye edebilir misin?
Kılıf mı?
Tamam, ben bunların parasını ödeyeceğim. beş kişiye çekiliş yapacağız. Kılıf hediye. on altı Pro Max kılıfı.
Ederiz, canın sağ olsun, sıkıntı yok.
Tamam. Arkadaşlar Gebze'de bulunan İpon...
Ama parasını ödeyecekmiş kulaklıkları.
Tamam, ödeyeceğim ben. Arkadaşlar Gebze'de bulunan İpone Cep'e sizleri beklerim bu arada. Arkadaşımız güzel hizmet vermekte. Kusura bakma kardeşim. Bunların parasını ödeyeceğim.
Evet abi, kulaklıklarını da kırdı ama telefonda kulaklıklarımızı hepsi de yani dörderden on altı bin lira para kırdı.
Sorun değil. Telefon.
İnşallah çalışır içindekiler. Orada bir tane de General Mobile telefonumuz var.
Onun, onun var ya camını kırdık.
Yani zaten telefonun ekranını falan kırdı. Telefonun ederi üç dört bin liraydı zaten. Canı sağ olsun.
Arkadaşlar
Öder hepsini.
beni takip etmeyi unutmayın. Kanalımda sizlere çekiliş yapacağım. beş kişiye
Allah Allah. Ne varsa kırdı ya.
arkadaşlar kanalımda beş kişiye on altı Pro Max kılıfı hediye. Ya da e, artık hangi telefon kullanıyorsanız yorumlara yazın. Ona göre yardımcı olalım arkadaşlar.
Allah Allah.
Kardeşim.
Kırdın zaten. Daha ne istiyorsun?
Kardeşim kusura bakma ya. Şöyle kılıfları göstersin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kulaklıkları da gösterelim. Attığımız kulaklıklar bu şekilde. Hepsi sıfır açılmamış. Şunu jelatinden açalım. Kulaklıklar bu şekilde sizlere gelecektir. Ama tabii e, arkadaşımız bunları yollamıyor. Kılıf yolluyor. Ben
Hepsini kırdı anasını ya. Allah Allah ya.
<laughs> atıyor. Sinirlendi. Abi niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Kendine gelsene, şuraya baksanız abi. Kulaklığı mulaklığı fırlatıyor adam. Neyse. Arkadaşlar, kardeşim bana IBAN atın, ben parasını ödeyeceğim. Benden bir isteğin arzun var mı?
Kendine iyi bak abi, görüşürüz.
Kusura bakma hakkını helal et.
Paramı da en kısa sürede ödersen memnun kalırım.
Tamam. Arkadaşlar kılıfları seçip beğenebilirsiniz. Hemen arkadaşımın konusunu da gösterelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür videoları eğer beğeniyorsanız izlemeye devam edin. Kanalıma bol bol beğeni, yorum ve e, bol bol paylaşımlar yapın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Gebze'de bulunan iPhone C P'de teşekkürler ediyoruz. Buraya gelip alışveriş yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.